İçine bir de koruk attım arkadaşlar. Şöyle birkaç tane. Ne yemeği yapacağım? Patlıcan yemeği yapacağım arkadaşlar. Yani sade patlıcan yemeği yapacağım. Burada domateslerim var. Burada yine biraz salçam var. Burada da olmazsa olmaz reyhan, yani fesligen. Fesligen var. Bunların içine koyacağım daha sonra. Şimdi soğanlarım biraz kavrulsun. Arkadaşlar, salçam kavruldu. Patlıcanları ekleyeceğim üzerine. Sarımsak da var tabii bunun içinde arkadaşlar. Sarımsak da koydum bakın. Patlıcanın içine doğramıştım. Şimdi bu biraz böyle sulanır gibi olsun azıcık. Daha sonra domates ekleyeceğim. Arkadaşlar, yemek biraz sulanır gibi oldu. Ben önceden bu domatesleri alta koyuyordum aslında. Üste koyunca daha güzel oluyor. Benim dikkatimi çekti. Şimdi ben aynı fasulyede olduğu gibi domatesleri patlıcanların üstüne koyuyorum. Şöyle nanemi serpiyorum. Nane değil de fesligen bu. Fesligen serptim. Biraz da üstüne şöyle kırmızı biber atıyorum. Biraz da tuz atacağım arkadaşlar. Kaya tuzundan. Bir de şu biraz önce salçanın suyunu sulandırdım. Onu böyle dökeceğim. Ve yemeğimi kapatıp pişmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Bu şekilde. Az önce çektim zannettim. Servise aldım. Tekrar size göstermek istiyorum böyle. Yemeğimiz pişti. Ben bu şekilde servis tabağıma aldım. Şöyle görüyorsunuz, yemeğimiz nefis görünüyor. Afiyet olsun arkadaşlar.